Tamam. Bu mu daha iyi, bu mu? Ben anlamadım. Bu daha iyidir ya. Burada konsol üretiyoruz. Burada çalışmalar yapıyoruz. Çok amaçlı olduk gördüğünüz gibi. Ha, kendi şeyimizi kuracağız bunu yaptıktan sonra. Nasıl desem hani C3'te bir şey. Niye böyle bir hata oluyor şu anda ya? Heh. Ha, anladım. Tamam. Anladım şimdi. Oyun şimdi çok farklı haller aldı. Open World olacak. World Design'ı şöyle. Tom Şofer yerine ben katılayım. Ne olacak anasını satayım. On Convention şey işte. Kendi oyun fuarımızı kurmak. Oyun fuarı falan gibi bir şey. Aa, kurduk harbiden. Kendi şeyimizi kurduk. Oyun tanıtım şeyimizi. 1 milyon 112 bin 176 insan geldi. Helal. Helal. 10 attı yine hayvanın çocuğu ya. Playbox 331. Hype'ımız da 543 yalnız. Hadi be. Playbox 331'i duyurduk. Kenny rekor. Umarım güzel bir oyun olur bu.
Hadi. Yapma bunu 6. 6. 5. 6. 5 75. İğrenç bir oyun yaptık. Kendimi tebrik ediyorum. Ah. Bakalım beğenecekler mi bizim konsolu ya? Ah. Anladım. 1.3 yapalım sizin şeyinizi. Tamam. A. Yeni bir proje yapalım size de. Şunu araştırın. Backlog. Şu anda çok memnunlar bizim konsoldan. Güzel. Bir dakika. Şunu arttırmam lazım. Tamam. Güzel. Dur lan. Research. Sen de generate yap bakalım. Evet, 1 milyon falan olduğu anda bırakacağım oyunu. Onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Evet. Güzel kombinasyon falan filan. Geç bunları. Her şeyi araştırdık mı lan? Araştırmışız. Hemen yeni bir oyun motoru yaratıyoruz. E Engine 7. 3, 2'yi kapat. 4 kalsın.
Tamam. Multiplayer check. Check. Simple'ı boş ver. Realistic weather. Bunu da boş ver. Tamamdır. 36 yıl oldu be. 1 milyon falan ulaştığım anda bırakacağım. Dediğim gibi. <sighs> Ya da oyun bitmedi daha. 40 sene mi oldu acaba? Bitmesi lazım normalde. Ya yavrum be, hepsi 3-5-3-5 atıyor be. 1,5 saate yaklaştık arkadaşlar. Hemen yeni bir sequel yapıyoruz. Orta kafa gol 5. Pazar payımı %1 bile değil lan. O kadar kötü oynuyor herhalde. Hani o kadar mı beğenmediniz oyunumu be? Vicdansızlar. Tamam. Aynen böyle olacak. Niye gelsin oğlum millet? Oyunu satıldı zaten. Daha ne kadar satılacak? Oha, geliyor lan millet harbiden. 1.759.876 insan geldi bugün. Bu sene. 1 saat 23 dakika. Ha. Tamam. Güzel oldu böyle. Bas.
RPG'ler çok popülermiş de RPG oyunu çıkartmıyorum ki ben ya. Tüh, neyse. Tamam. Realistik hava. World design'ı kıs. Sound birazcık kıs. Grafikler daha önemli. Şunu. Şunlar. Burası sıkıntı. Burada donuyor burada bir şey. Heh. Niye ortaya geçemiyorum ha? Tamam, devam et. Garip ya bu olayı, anlamadım. Biraz şeyi kıstık. Çok fazla para harcadım çünkü. Tüm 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 tüm. Büyük bir kampanya da yaptık. Hadi be. Hah, bitti galiba oyun. Yes! Oyunu bitirdik. Arkadaşlar, bitirdiğim ilk oyun oldu bu. Kendim oynayıp Furkan'la beraber vesaire bitirdim. Buna da bunu. Şimdi 1 milyon yapıp bırakacağım dediğim gibi. En pahalı oyun Hazerfen Ahmet Çelebi olmuş. En karlı oyun Victoria'nın ajanları olmuş. En az şey getiren, kar getiren Wall Healer olmuş. En çok spor kullanmışım. En çok şey 51 topic araştırmışım. 58 research completed olmuş. Ha. 16 small, 15 medium, 8 large oyun yaptım. AAA oyuna süre gelmedi maalesef. 14 tane iyi oyunum, 7 tane hit oyun, 12 tane publisher'a yaptım oyun. 12 tane self publish. En fazla Victor Ajanlar 32 milyon satmış. 29-24 bin fanım var. 285 milyon cash. Bir tane konsol ve 320 yok 30 32 milyon 250 255 bin 541 pound oyunu bitirmişim. Tebrikler bana. Kalp bana.
Evet. Dediğim gibi 1 milyon fan yapıp bırakacağım. Yani azıcık daha oynayıp bırakacağım oyunu. 7 7 6 7. 941 bin fanım var şu anda. 970 bin. 976 bin. 981 bin. Belki yeni oyun yapmama gerek kalmaz. Evet, bu satışlarını bekliyorum. Bu satışlar bittiği sürece. Aa, yeni bir şey geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Evet, şu an 998 bin, 999 bin ve 1 milyon. 1 milyon fan. Ve bu oyunu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Enis. Bir serinin sonuna geldik. Daha fazla Game Dev Tycoon çekmeyeceğim. Bitti. Başladığım şirketle bitirdim. Bu benim için büyük bir başarı. Hiçbir oyundan zarar etmedim. Bu da benim için büyük başarı. Ve en önemlisi bir oyun bitirdim. Oyun bitirdim arkadaşlar kanalda. Hayır, daha ne istiyorsunuz anlamış değilim. <laughs> Oyun bitirdim kanalda. Şimdilik benden bu kadar. Biraz yorgundum. 1,5 saat olmuş. Tam 1,5 saat. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.